Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Atatürk'ün hikayesini anlatacağım. Şu anda ağlamak istiyorum. Ahmet, şu anda Atatürk'le ilgili bir şey anlat demek ister misin? Hadi de.
Atatürk.
Arkadaşlar ona hikayesini anlattım. Şimdi size anlatacağım. Çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım. Atatürk Selanik'te doğmuştur.
Selamünaleyküm.
Atatürk'ün tamı tamına altı kardeşi vardır. Ama altı kardeşi ölmüştür. Çünkü onların zamanında bir tane hastalık vardı. Bunun sayesinde öldü kardeşleri. Ve iki kardeşi kaldı. Makbule ile bir tane kardeşi kaldı. Ve elinden geleni yaptı. Ali Rıza Bey öldüğünde Zübeyde Hanım para bulamadı. Ve kardeşle, kardeşi kardeşinin çiftliğine tuş, taşındılar. Hüseyin Ağa At, Ke, Mustafa Kemal'i yiğit bir adam olarak yetiştirdi. Silah kullanmayı, ata binmeyi, ev yapmayı öğrendi Mustafa Kemal. Ama okumadan adam olunmazdı. Ve Mustafa Kemal kocaman bir adam oldu. Ve bizim için her şeyi yaptı. Mustafa Kemal koskocaman her şeyi kazandı. Eskiden insanların evi yoktu. Çadırda kalıyorlardı. Mustafa Kemal toprak kazanarak herkese ev yaptı. Evsiz çocukları kendi çocukları gibi evlat edildi. Tamı tamına çocuk evlat edildi. Ve savaşlara katıldı. Makbule Hanım evlendi. Zübeyde Hanım bir hastalığa takıldı ve öldü. Ve Mustafa Kemal ve hastalığa kapılmadan önce bir sürü savaş kazanarak bize her şeyi armağan etti. Çocuklara yirmi üç Nisan'a Şeker Bayramı'nı armağan etti. Atatürk olmasaydı şu anda çocuklar köle olacaktı. Ama Atatürk oldu ki bizim kalbimizde bir yer açtı. Toprak kazanarak çocuklara armağan olarak park etti. Her yer eğlenecek kadar yer aldı. Atatürk olmasa çocuklar da olmayacaktı. Atatürk olmasa vatan olmayacaktı. Ve Atatürk hastalığa kapılanarak öldü. Ve bir süre gözünü kapatmadan önce dedi ki, Benden sonra gelecek vatana, bu vatanı armağan ediyorum dedi. Ve Makbule Hanım'ın buna, bundan hiç haberi yoktu. Makbule Hanım evlendiği kişiden boşandı. Ve abisi ölünce duyduğunda Atatürk'ten kalan soy ismi Atatürk'ü aldı. İsmini aldı. İsmi Makbule Atatürk değil, Makbule Atakız oldu. Ve Makbule Hanım doksan yaşında gözlerini yumdu. Ve arkadaşlar böyle bir yere gömüldü Atatürk. Böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Dersiniz ki bunların hepsi doğru değil ama gerçek. Şu anda benim ağlayasım geldi. Ahmet burada ağlıyor. Arkadaşlar çok kötüyüm ya. Of. Ya Arkadaşlar Atatürk bizim için. Atatürk bizim için bu milleti, bu vatanı kazandı. Dedi ki bize, bu vatan size emanet çocuklar. Ve bize armağan etti. Bundan sonra bu vatan <laughs> biz çocuklara armağan. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Atatürk'ü anmayı unutmayın. Atatürk bizim için canını feda etti. Görüşürüz.